Senden istediğim ilk izlenimlerin, tamam mı?
Hı hı.
Sence o kaç yaşında?
Bence kırk.
kırk. Sence ne iş yapıyor? Sokakta karşılaşsan ne iş yapıyor dersin ona?
Aa, bilmiyorum. Belki bir mağazada çalışıyor.
Şey, bir ile on arasında bir sayı. Bak, on çok seksi, sıfır da çok itici olsa...
Bana göre Bence sıfır.
evet. Sıfır. Pekala.
Sonuçlar ona gösterilene kadar Peter kadınların söylediklerini duyamayacak.
E, kaç yaşında?
Ee, belki kırk altı olabilir.
kırk altı.
Aman tanrım, şuna bak.
kırk altı. Sence ne iş yapıyor olabilir?
Muhtemelen cam silici.
<laughs> Bak şimdi ona bir ile on arasında bir sayı vereceğiz. on çok seksi, sıfır da çok itici olacak, tamam mı?
Evet. Ee, eksi bir.
Eksi bir mi?
<laughs> Onunla çıkar mıydın?
Hayır.
Onunla çıkmaz mıydın?
Ee, bir erkek arkadaşım var ama olmasa da e, çıkmazdım.
Ee, çok üzgünüm.
Bu deneyden Peter'ın daha düşük konumda bir işe ve gelire sahip olduğu sonucu çıkıyor. Çoğu bilimsel araştırmada kadınlara imkanları fazla olan erkeklerin çekici geldiği belirlenmiş.
Dik dur, kendinden emin görün, tamam mı?
Ertesi gün bir moda stilisti Peter'a daha varlıklı bir görüntü veriyor.
İyi şanslar. Kendinden emin.
Çok heyecanlıyım. Bu ürkütücü bir deneyimdi. Bu yüzden de ne bekleyeceğimi bilmiyorum.
Peki dünkünden daha mı ürkütücüydü?
Çok daha ürkütücüydü. Çünkü bu kez neler geleceğini biliyordum. Ayrıca dünkü izlenimler çok olumsuzdu. Bu sabah da yine öyle olacak diye dehşete kapıldım.
Bilimsel araştırmalara rağmen birçok kadın paranın onlar için öncelikli olmadığını iddia ediyor.
Ben toplumdaki konumundan asla rahatsızlık duymayan birini arıyorum. Kendinden emin olsun. Asla para gözü olmasın. <laughs> Hırslı olmasın.
Porsche kullanmak yerine çevreci olsun.
Arabalara düşkün olmasın. Pahalı arabalara, futbola ya da paraya da.
Evet, bakalım Peter'ın yeni görüntüsü gerçekten de bir fark yaratacak mı?
İş adamı.
Sence ne iş, yapıyor olabilir? İş adamı.
Evet.
İdarecilik gibi bir şey.
Aa, idarecilik.
Bu daha
iyi.
Profesyonel.
Peki, sence ne kadar kazanıyor?
Ah, bence çok kazanıyor.
Ee, oldukça çok.
Tahminde bulun.
kırk binin üstü bence, evet.
Şimdi sıfırdan ona kadar puan vereceğiz. Çekiciliğine kaç puan verirsin? Gerçek düşünceni söyle.
Dört.
Dört. Dört veriyorsun ha? Fena değil.
Dünkünden beş puan fazla.
Evet. Neyini beğendin peki? Ona altı verdin. Bu çok iyi bir puan. Nedeni ne? Ne?
Ambalajı çok iyi.
Ah, bu hoşuma gitti. Ambalaj ha?
Çok seksi görünüyor.
Seksi görünüşlü. Güzel.
Orada olacak.
Eğer sana teklif etse onunla çıkar mısın?
Belki olabilir.
Bunu düşünür müsün?
Nereye götüreceğine bağlı.
Doğru, tamam. İyi cevap. Güzel.
Tek kelimeyle muhteşem.
Dünküyle arada çok ama çok büyük fark var.
Evet.
Bak buraya bazı rakamlar yazdım.
Bu gerçekten çok ilginç. Meslek açısından seni oldukça yükselttiler ve bu tabii gelirine de yansıdı. Dün çoğu insan gelirini otuz bin olarak tahmin etmişti.
Hı hı. Hı hı.
Bugün bu kırk bin oldu.
Hı hı. Evet, vay canına.
Yani on binlik bir artış gösterdin.
İlginç.
Ve çekici bulunmak açısından da büyük bir fark oluştu. Dünkü skorunun ortalaması üç nokta dörttü.
Hı hı.
Bugün gelen puanlar da beş nokta sekize yükseldi.